Merhabalar çok sevgili YouTube. Uzun bir aradan sonra neydi lan bu oyunun adı? Bir modlu Terraria bölümüyle yine karşınızdayım. Yani Terraria'ya bir süre geri dönmeyi planlamıyordum. Ama niyeyse bu gece içimden bir Terraria oynamak geldi. Ve yani öyle diyecek çok da bir şeyim yok. <laughs> Sonuçta güzel oyun, ben seviyorum. Ve OBS'in pencere yakalama ekranında Terraria'nın ismi yazarken şöyle ufak bir ayrıntıyı fark ettim. Şey diyor. Terraria 2 nokta üst üste Don't Starve Together'ı denediniz mi yazıyor. Niyeyse gereksiz hoşuma gitti bu ayrıntı. Yani öyle çok da büyük bir şey değil bence ama güzel de. Asla kötü diyebileceğim bir şey değil. Ve gene Summoner olarak oynayacağım oyunu. Çünkü adam akıllı tek neyin nasıl yapıldığını bildiğim class Summoner. <laughs> Onun dışında diğer classlarla çok fazla oyun oynamadığım için pek bir bilgim yok o classlara. Ve gene aynı modlar yüklü. Modları değiştirmedim, yenilemedim veya yükseltmedim. Hatta sürümleri bile aynıdır büyük ihtimal. Bakmadım bile sürümlerine. Yani bu küçük taşlardan Soul Knight askeri yapabiliyoruz. Şöyle envanteri nasıl açıyorduk ya? Heh. Bir ton item. Şuradan şunu elimize alalım. Bunlar bir işe yarıyor muydu ya? Bu oyunun müziklerini değiştiriyordu sanırım. Neyse onları ben bir sonra kontrol ederim. Döv şunu sincap. İndir onu aşağı et. Tamam. Şimdi buradan önemli bir şey yok sanırım. Ufak ufak ev yapmaya başlarız birazdan. Şuradan bunu alalım. Bunu nasıl kullanıyorduk? Buradan mı açıyorduk? Aynen. Yani bence böyle olabilir. Oo. Bu ne ga? Oho, bir ton item verdi. Bunları takalım ya. Bunlar candır, kandır, baldır bunlar. Başka ne var? Bunu takacak mıyım? Takmayacağım sanırım. Ufak bir ev. Ben nerede doğduydum ya? Tam doğduğum yeri içine alacak şekilde yapsam güzel olabilirdi de. Yani şöyle yapalım. Biraz daha yaklaşalım. Bir tane daha aşağı indirelim. Tamam. Buraya da bir tane atalım. <clears throat> Burası da böyle kalabilir. Yani o kadar da büyük önem arz etmiyor. Peki buradan ESC'ye basıp buradan NPC evi seçip bir evi buna, bir evi de buna atadık mı bu da dışarıda gezebilir. Bize hiçbir vasfı olmayan bir karakter sonuçta. Şimdi storage kalbi. Gel buraya. Crafting menüsü gel buraya. Bunları da şöyle dolduralım. Ve ne var ne yok atalım. Şu an hiçbir şey önemli değil. Birazdan bir düzenleme de yaparız. Ne yapıyorum ben? Hı. Şunları komple at. Tamam. Şimdi saldırı aletimiz var. Baltayı alalım. Kazmayı alalım. Lazım olabilir belki, alalım. Bunu şimdi kullan. Büyücü oynamayacağız sonuçta ya, kalsın. Ya da hop.
Bunu alıp buraya koyabiliyorduk. Ama şöyle burada lazım olabilir. Başka önemli bir şey. Bunları alalım. Madene gitmeyeceğiz. Can iksiri alalım. Yani şimdilik sanırım her şeyimiz tas tamam. Şuradan da hop oyunun zorluğunu biraz arttırırsak. Bu niye böyle oldu ya? Neyse onu da içeri atarım, belki lazım olur. Bakalım neler yapabiliyormuşuz. Hiçbir cacık yapamıyormuşuz. Craft menüsünü nasıl açtığımızı hatırlamıyorum. Yani Soul Knight askerini nasıl yaptığımıza bakamayacağım da. O ne lan? Golden Slime mı? O ne la? O ne la? Bunların üstünde duramıyor muyduk ya? Abo. Oğlum ne la bu? Sen ne garip bir yaratıksın. Aa, para mı kazandırıyor bu bana? Bakayım. Bakamıyorum. Bu beni çok kovalıyor ama böyle olmaz bu işler. Yo. Peki brocum sen döver misin şunu benim yerime? Ha, ne diyorsun? Oğlum biriniz bir el atsın da dövelim artık şunu. Oğlum. Lan. Lan bu ölmeyecek. Hiçbir oyunun tuşunu ayarlamadım. Lan sal beni. O yüzden önceki oyunda kullandığım kısa yol tuşlarını şu an kullanmıyorum. Yani eve home tuşuyla ışınlanma, şu ikisini aktif etme. X, Y miydi bunlar? Yok asla hatırladığım tuşlar değiller. Ya yapma ya. Öldürmek istiyordum onu. Çok yanlış zamanda denk geldi. Neyse. <sighs> Aa geldi geri. Geri geldi. Oğlum sen benim kabusum musun? Sen nereden geliyorsun? Tamam sıkıştırdım oraya. Haha kal orada. Salak. Oh. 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 <laughs> Ölecek inşallah bugün. 6 dakika olmuş videoda. Daha bol bol süremiz var. <laughs> Güzel kısım ya. Oo, kalp geldi. Ha, bunun özelliği. E haydi. Tamam 6 vurarak bir yere kadar da. Sen de öyle artık. Ha? Yeni bir item mı geldi? Ne geldi? Shop. Ha, bu <laughs> slime'ı çağırabiliyorum. 50, oha. 43 altın para. Nimettir baba, nimet. Şöyle atalım. Şunları atsak yeter ya. Yani onları ehemmiyete alsak yeterli bizim için. <clears throat> Biz şöyle ufaktan yolculuğumuza devam. Ve bunlarla bariyer yapıyorduk galiba. Ya da bariyer iksiri, öyle bir şey. Hatırlamıyorum. Şu ortadakini indirsem güzel olabilir. Boğazımda hala ufak bir gıcık var. O yüzden kusura bakmayın, sesim tam doğru hizada veremiyorum her seferinde. Birinde yüksek birinde düşük geliyorsa <coughs> ya da birinde sesim tok birinde tiz geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Ya ben bunlarla uğraşırken gece oluyor ya. Kaktüs bulduk. Lazım olur mu bilmiyorum ama ufaktan kıralım yani. Belki lazım olur. Şöyle. Sen de indir şunu.
Biz de biraz kum toplayalım. Belki lazım olur. Neyin ne zaman lazım olacağını bilemezsin. Oo. Ufak bir kasma geldi. Umarım... <clears throat> Ha, şundan dolayı kasma gelmiş. Size de öyle çok büyük bir sıkıntı yaratmamıştır kasması. Onu öldüremem ben büyük ihtimal şu an ya. Böyle sabaha kadar beklesek belki anca öyle. Ve o birazdan bana da üflemeye gelecek. Benim bunları daha önce öldürmem lazım ya. Ums! Oğlum. Oğlum. Oğlum yapmayın. Günah lan. Oğlum vallahi günah. Ya olmaz ki böyle ya. Bu kadar zor değildi bu oyun. Şunu kıralım. Ve ben daha zorluğu en zora çekmedim. Ben nasıl oynuyordum önceden ya? İki tane core. Oh, onu da indirelim. Oradaki eşek hala yaşamıyordur. Az biraz Wolfram parçamız oldu. Bizim için yeterli bir meblağ bence. Şimdilik en azından. <clears throat> Yani bir tane kırbaç yapsam benim için çok güzel olabilir. Önce şunu indir de sonra o diğerini de indirirsin. Tamam, şimdi de bunu. Lan. Tamam, şunu da bunu. Kalsın o orada. Sen bunu indire koy. Hop. Oğlum bana bir tane vurup gidiyor bu. Ve ben kaktüse mi öldüm? Harbi mi ya? Çok mu şanssız başladık? Ben mi berbat oynuyorum anlayamadım ki. Neyse, bir tane craft masası yapalım. Şöyle şuraya koyalım craft masamızı. Bakalım neler yapabiliyoruz. Ev yapabiliyoruz. Set yapabiliyoruz. Yani bir iki parça ev. Şu kazmaya ihtiyacımız yok. Bakalım. Bizim için önem arz eden hiçbir şey yok. Bunu da şöyle hop bir tane yukarı. Şöyle yapalım. Bir tane de tam buraya yapmak istiyorum. Tam böyle. Tamam. Benim ayaklarım, ayakkabı var. Bunları atalım. Hala yapabildiğimiz büyük önemli bir şey yoktur büyük ihtimal. Ha, fırın yapabiliyoruz. Yapalım. Ama benim neydi bunların adı? Palestone. Palestone bloklarım biraz boş yola gitti diyebiliriz. Meşale yapalım. Meşalemiz yok. Meşale candır. Meşalemiz varmış. Şöyle bir meblağ ayıralım. Bunu da buraya atalım. Biz de ufaktan gezmeye başlayalım. Bakalım bakalım daha nelerle karşılaşacağız. <clears throat> Aslında öteki tarafa gitmeye devam edebilirdim de kırmızı kötücül biyom o tarafta olduğu için pek de umursamadım. Yani orayla da uğraşmak istemiyorum.
Bakalım. Burada da bir tane cüce gelip bize kafa atmazsa her şey dört dörtlük gidebilir. Hatta bir tane de şöyle kuş petini bulabilirsek. Summon mı? Summon'ını bulabilirsek. Bunları kıralım. Şunu alacağım. Oh, shiny. Soldan devam. Ufak ufak. Çık yukarı. Cüce yok. Kafa atamaz bize. Bakalım. Kitap. O, bu, şu. Bunları da takalım. Yani o kadar önemli bir şey yok burada ama lazım olabilir. Chest'leri alalım. Güzel bir şey çıkmadığı asla çıkmayacağı anlamına gelmez. Bumerang çıktı. Kullanmayacağım ama o kadar da önemli değil. Bunu da kıralım. Şunları da alalım. Ve bir hayvan öldürdüm. Ne öldürdüm acaba? Abo! Oğlum sen gelmeye devam edeceğim mi böyle? Ya. Abi neden? Hani neden? Yıldız kayıyor. En azından yıldız toplayalım biraz. Ve şu eve ışınlanma muhabbetine biraz alışsam ölmeden geri dönebilirdim galiba. Bunu da kıralım. Atalım bunları ve burada biraz şundanım olacaktı. Şöyle bir mevlasını alalım. Bunu atalım. Ve bu da sanırım daha az yaratık çıkmasını sağlıyordu. Gel ya. Envanterimde kalınca etkiyi verdi mi? Verdi. Bunu da atalım. Önemli bir cacığımız. Ama temin gözüme bir şey çarptı. Acaba ne çarpmıştı? Bu olduğunu sanmıyorum ama bunu da yapalım. Bakalım. Olta yapabiliyoruz. Zombi geldi. Bunu çevirebiliyoruz. Saldır zombiye. Sabaha kadar saldırsın. Bizimki indirir onu. Bakalım. Bir şeyimiz yok. Ve ben gene aha. Wolfram kaskı yapabiliyoruz. Sanırım buna gözüm çarptıydı temin. Bu da olmayabilir, bilmiyorum. Ya da ben şey yapınca mı geldi? Bu anvil yapınca mı geldi? Olabilir. Ama kaskımız yok. Kullanalım. Ver. Artık muhteşem gözlüklerim var. Kendime nasıl yakınlaşıyordum ya? Hehehehe. Yeah boy. Zoom'u geri düzeltelim. Şimdi yapılacak önemli bir şeyimiz yok. Bir tane de kamp ateşi yapsak aslında güzel olabilir. Rest buff'ı veriyor muydu bu oyunda? Şöyle alsam. Bakalım. Kamp ateşi buff'ı veriyormuş. O da yeter. Şurada bir tane daha yıldız gördüm. Onu da aldım ve yolumuza devam. Oo, yarasa. Belki güzel bir şey buluruz ha. Ya da aşağıdaki neydi lan senin adın? İngilizcesi G ile başlıyordu. Türkçesi temiz söyledim ya. Cüce cüce. Bu cüceye böyle güneş görecek bir yere çıkartabiliriz diyecektim de cüce ortalıkta yok. Garip. Acaba nerede? Ben şuradaki tin miydi bunlar? Tinleri alayım. Aynen. Biraz da taş alalım. Taşımız da yok. Vein Mine'ın da tuşunu ayarlamadım. Yani bir sonraki bölüm bunların hepsini ayarlarım. Şöyle ufaktan bir saate bakayım. Sahur saati gelmiş olmasın.
Bunları hallettik. Cüce yok. Güzel. Aha cüce geliyor. Vallahi geliyor. Ha ha ha. Bunları alalım. Oo. Oho. Tamam, bu çok güzel oldu. Ben bu moda eklediğimi unutmuştum. Tamam. Şimdi çok güzel bir tane summon asası yapacağız. Hazır geceyken yukarı çıksam güzel olabilir. Ama haritayı nasıl açıyorduk? Yeryüzünde su bulmuş muyum? Ta burada. Yeryüzünde değil de şuralarda bir yerde su bulsam o da benim işimi görür açıkçası. Ya Talha nasıl düşebiliyorsun ya? Tamam, kapattık önünü. Sen onu öldüre koy. Aha suyumuzu da bulduk valla. Umarım hala gecedir. Şu suya biraz alan açalım. Envanterimde de hazır bir tane yıldız varken şöyle attım yıldızı. Bunu da attım buraya. Ya haydi. Ve haha, muhteşem bir staff'ım var artık. Aslanım benim, saldır. Öyle pek ahım şahım güçlü değiller ama başlangıç için yani iyidir. En azından Abigail'i bulmakla o kadar çok uğraşmayız. Benim ışığım mı bitti? Hayır. Orada ne var? Orada önemli bir şey yok. Şöyle ufaktan maden yapmaya başlayabiliriz biz maden. Suyun içinde mi maden yapacaksın diye soracak olursanız sanırım evet. Çünkü hayır diyecek bir planım yok. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Oğlum ben kırmadım onu. Heh. Şuradan vursun suyu aşağı doğru. Burada bayağı su varmış ya. Oyunda ufak bir takılma, kasma, garip bir durum var. Umarım size etki etmiyordur o durum. Çünkü hani etki edecekse garip. Buradan devam edersek bize su gelmez. Ama şöyle bir parça su alsaydık. Bilemiyorum, kalsın. O kadar da önemli değil. Oo, çocuğum benim, gelip şuna saldırır mısın? Woohoo, tüccara yeni bir item gelmiş. Ne geldi ki acaba? Şurada da biraz ip mi var? Aynen. O ipleri de alalım. İp de lazım sonuçta. Başka bir şey de yok sanırım buralarda. Hop, bu ne? Iron ore. Metal de önemli. Oo, aşağıda kemik kazabileceğimiz bir yer var. Umarım kemikler hala vardır orada. Şöyle ufaktan gidelim yavaş yavaş. Tın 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 tın. Atalım bunu buraya. Buradan gidelim. Bunun duvarını kıramıyorduk sanırım. Ohoho. Aha. Düşmedim vallahi. Hayt. İndirin aslanlarım.
Bunların summon şey farkı oluyor muydu ya? Adını unuttum o özelliğin de, sanırım olmuyor. Şöyle ufaktan bunları aşağı doğru gönderelim. Şuraya bir ışık. Biz de böyle yavaş yavaş en üste çıkarak hop hop kasma oyun. Ufak takılmalar yaşıyorum oyunda niyeyse. Bone platform. Bunların hepsini kemiğe geri dönüştürebiliyoruz. Ve kemiğe dönüştürdüğümüzde de güzel bir summoner kırbacı yapabiliyorduk sanırım. Neydi o kırbacın adı ya? Ne asla hatırlamıyorum ama çocuklarım şunu öldürür müsünüz? Onları da hallediyorlar. Solda da var bir şey, oraya da bakacağım. Ama önce buradaki kemikleri almak gibi daha büyük bir planım var. O ne? Köpek balığı mı kesiyor bunlar? Oo, bir de kalp var. Al, al, daha hızlı kes. Arkadan da garip bir şey geliyor. Onun gelmesini ben şöyle engellemek istiyorum. Engelleyemedim. Engelledim. Şu an öncelikle hedefim şu köpek balığı. Sonra onun suyuyla beraber aşağı inip geri buraya çıkacağım. Ve buraya gitmemin de hiçbir manası yokmuş. Onu kırabilecek bir durumda değilim şu an. Onun için bir özellik falan alıyorduk galiba. Ve köpek balığının yanına gitsem bana tek atar. İçinden de hiçbir şey. Shark fin mi? Şöyle bir şey çıktı. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. O canı da aşağı gidip alacağım. Yavaş yavaş da olsa gideceğiz oraya. Şöyle. Benim o kadar uzun menzilim var mı ya? Ve çöle gelmişiz. Buradan geri çıktık. Çocuklarım şunları indirin. Yavaş yavaş indirin siz onları. Benim bayağı uzun bir menzilim varmış ya. Bunu kırabiliyor muyum? Wow. Allah Allah. Bu kadar uzun menzili bana ne veriyordu acaba? Biraz da onu da kontrol ederim ama şu anlık daha büyük bir planım var. Kemik. Şöyle. Buradan da böyle. Umarım klavyenin space tuşunun sesi size çok gelmiyordur. Çünkü eski klavyeme nazaran gereksiz sert bir space sesi var. Böyle birine tokat atıyormuşum gibi bir ses çıkartıyor. Nedendir bilinmez. Ve düşüyoruz. Bunları da alabilecek miyim inşallah? Şunu da almak istiyorum. Beam'leri değil, şunları almak istiyorum. Bu beam'ler neydi? Ha, bunlar. Beyaz olduğu için biraz garipsedim. Şöyle buraya gidemiyoruz. Şöyle gene gidemiyoruz. Ama böyle giderim. Bunları da aldık. Yavaş yavaş da olsa. Şu tarafta da var bir 4 tane. Aşağıda da varmış. Aşağıdakileri de alacağız. Şimdi sen in şuraya, şunlara saldır. Burada çok fazla var ya.
Zincir lazım oluyor muydu ki? Asla hatırlamıyorum. Oo, beni araya aldılar ve şey tuşum yok. Eve ışınlanma tuşunu ayarlamadığımı unuttum. O kadar da önemli değil. Bunları hepsini geri atalım. Şöyle bunu kullanalım. Şöyle hepsini atalım. Envanterden bunları da atalım. Bunları nasıl? Ha, böyle yıldızlayabiliyorduk. Seni şuraya koyacağım. Sonra buradan birçok şey çerçöp de kalsın şimdilik. O kadar da büyük önem arz etmiyorlar. Bunların hepsini craftlayalım. Öyle değil böyle, böyle değil böyle. Bunların hepsini tek bir biçime dönüştürsek de güzel olabilir aslında. Ne garip şeyler bunlar ya. 10 tane varmış bunlar. Madem bunu buna dönüştür, daha mantıklı değil mi? Bakalım. Tamam, dönüştürmedik başka bir davamız yok. Kemik nasıl yapıyorduk acaba? O platformları bir şekilde kemiğe de çevirebiliyor olmamız lazım. Aynen çevirebiliyoruz. Dümdüz elimize çevirebiliyormuşuz. Güzel bir müddet yaptık. Şu tuşu kapatalım. Bundan nasıl? Ha, bu şekilde yapıyoruz bunları da. Bunun ne olduğunu asla hatırlamıyorum. Neyse. Aha, kırbaç. Şöyle ilk kırbacımızı da yapalım. Bununla bunun yerini değiştirelim. Seni de şuraya alalım. Seni de hop yıldızlayalım. Ve gezmeye devam edelim diyecektim. Bir tane daha ev yapsak gayet güzel olabilir. Neydi onların adı ya? Home mu? Şöyle iki tane daha yaptım. Gidelim buraya. Şöyle. Hop. Haydi ama. Ya yapma. Heh. Bunları da koyduk. Güzel bir yolculuğa devam. Süremize bakalım. 25 dakika olmuş aslında. Videoyu tam burada da kapatabilirim. Şöyle. Ne gün batımı ne gün doğumu. Sağlıcakla kalın.